Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Conquerors'ta e, Almanya'yı serimizin üçüncü bölümüyle karşınızdayım. En son hatırlarsanız e, Çek Cumhuriyeti'ni almıştık. Sırada Avusturya vardı. Şu an oyunumuza giriyoruz. Evet. Oyunlar dedim. Oyunu yükle. Almanya. Şu an oyun yükleniyor. İşte en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz şöyle alalım da tamam. Şimdi şu an bir dakika, benim yakınımdaki güçlü ülkelerle ilişkileri geliştirmem lazım. Oğlum ne oldu lan? Heh, tamam. Tamam, düzeldi. Ne oluyor? Heh, tamam oğlum. Yani oyun dondu lan. Neyse tamam. Şimdi ben mesela Fransa'yla ilişkilerimi geliştireyim. İlişki geliştir. İlişkileri iyice geliştirdim. Sonra yok İskandinavya ülkeleriyle geliştirmeme gerek var mı acaba? Geliştireyim. Tamam. Aslında büyük görünüyorlar ama illerine baksanıza çok, yani illeri büyük. Bence yenerdim İskandinavya ülkelerini. Ben Almanya'yım lan. Dördüncüyüm dünyada. Bu arada şuradan, ya hayır dur bekle. Şuradan diplomasiye basarak ya da direkt görebiliyorsunuz. Şu üstte dikkatli bakarsanız dört yazıyor e, bayrağımızın altında. Bakarsanız görebilirsiniz. Şöyle geliştireyim. Yani e, ne geliştirmesi? Asker basayım. İlişki geliştirme deyince e, yanlış söyledim. Neyse. Arkadaşlar oyun bazen öyle donuyor ya. Neyse ona aldırmayın siz. Bu seri mükemmel bu arada. Mükemmel oldu. Çok sevdim ben bu seriyi. Siz de devamının gelmesini istiyorsanız like atın. Yani zaten klasik söz biliyorsunuz. Herkes biliyor zaten. Ne diyeceğimi biliyorsunuz. Like atın, abone olun. Ben de devamını getireyim yani. Zaten bunu diyeceğimi biliyorsunuz. Artık şu adama savaş.
İlan ettim. Şöyle. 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 Bir de şöyle. Biriyle ne kadar fazla daldık değil mi ya? Gerçekten bu biraz fazla oldu. Tekrar zincir yöntemini kullanıyorum. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel. Çok. Oha ne oluyor? Niko saldırdı. Tamam. Ama ben yemem. Hop. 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 Ne kadar olmuş? Bu kadar. Tamam. Daha vaktimiz var. Ee, evet. Devam ediyoruz. Bu zincir e, yöntemi çok iyi. Gerçekten çok iyi. Evet. Başkenti aldık zaten. İlk başta o çok önemli. Başkenti aldık. Almanya musaffer. Tamam. Şöyle. Şöyle. Bir de şöyle. Tamam. Aldık. Güzel. Sonraki tur. Tamam. Artık şu an Avrupa'da gücümüze güç katıyoruz arkadaşlar. Resmen şu an Avrupa'nın efendisi olduk. Bir de benim yani abim e, nasıl bir şey yaptığımı görmek istiyor. Hemen göstereyim odada.
Bu mu Avrupa'nın efendisi?
He, sana ne?
Bu ne lan?
Bence
Polonya'yı alacaksın, Fransa'yı alacaksın, İtalya'yı alacaksın ondan sonra.
Oğlum Fransa'yı nasıl alayım? Ben o kadar usta değilim ki.
E, tamam da o zaman Avrupa'nın e, efendisi olmuyorsun ki.
Tamam neyse ver. <laughs> Abim hiçbir yaptığımı beğenmiyor. <laughs> Tamam neyse biz işimize dönelim. Bu arada abim de Conquerors, abimin de Conquerors serisi var. Onu da izlerseniz sevinirim. Şu an sırada bu arkadaş var. Yani e, Slovakya. Slovakya. Ben şuradaki ordularımı bir şöyle. Ne oluyor lan? Heh. Tamam düzeldi. Şurada. Hatta şurada. Ya da şurada.
Arkadaşlar bir yerde çok az asker basıyor, bir yerde fazla basıyor. Neden diye soracak olursanız başka aldığımız ülkelerde ülkelerin içinde asker basarsak az asker çıkıyor. Onun için bir yöntem vardı da ben unuttum. Abim biliyor. Neyse boş verin. Şimdi yapmayalım iki saat. Tamam. Şimdi şunların hepsini toparlayıp oraya götüreceğim. Şu an götürüyorum arkadaşlar. Hepsini oraya topla toplayacağım. Evet. Tamam. Şimdi şuraya hareket et. Evet arkadaşlar. Evet. Şimdi biraz daha bir bekleyelim. Ve şuna savaş ilan edelim. Evet arkadaşlar, bu sandığımdan daha kolay oldu yani. O kadar küçük bir ülke de değil ama çabuk yendik. İyi. Güzel. Yani. Bunu da aldık arkadaşlar. Şu an yani e, gerçekten etrafımızdaki ülkeleri almaya devam ediyoruz. Evet. Dink dink. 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 Artık gücümüze biraz daha güç kattık. Şimdi sırada ne var diye soracaksınız, bu var. Yani Slovenya. Adamın iki eyaleti var, gelmiş bana şekil yapıyor yani. Yani gerçi o bana şekil yapmıyor. Ben ona da alacağım şimdi.
Kime dalıyorsun?
Ee, Slovenya'ya. Şimdi
Ya bir şey diyeceğim. Küçük devletleri yenince Avrupa'nın fatihi olmuş olmuyorsun.
e, büyük devletleri de aldım birazcık. Birazcık şüpheli. <laughs> Ee, arkadaşlar bu Slo- Slovenya'yı da alıp videoyu bitireceğim. Çünkü yani konuşmaktan oynayamadık. Neyse. Savaş ilan et. Oha, bu nasıl, sen nasıl bana giriyorsun ya? O ne atsızlık ya? Güzel.
Bir dakika.
Fransa beni seviyor. Evet. Tamam. Şöyle şöyle. Ar- Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyoruz. Daha sonraki videolarda şimdiden söyleyeyim. Ee, görüşmek üzere. Ve görüşmek üzere ve